Merhaba arkadaşlar, bugün Age of Minecraft'ın yeni sezonundayız. Arkadaşlar Age of Minecraft'ı çoğunuz biliyorsunuzdur. Age of Minecraft bizim en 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 eski serilerimizden bir tanesi. Tabi ben ilk seride vardım. Ta Hakan ben falan varken o seride vardım. Yani en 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 ilkinde, ama daha sonra arkadaşlar ben ee, Burak'ların işte Hakan'ların falan hepsini birlikte çektiklerinde yine vardım da yoktum. Anladınız mı? Vardım ama yoktum. Çekmiyordum yani, anladınız mı? E, bölümleri çekmiyordum arkadaşlar. Videoları çekmiyordum. Sonra beni attılar zaten <laughs> herhalde öyle bir şey oldu. Ama arkadaşlar bu sezon e, söz verdim tabii ki hani böyle bir şey yapmayacağıma. Yani geçtiğimiz sezonlarda bir video çekiyordum. İlk bölümü çekiyordum. Birinci bölümü tanıtım bölümü böyle yapacağız, şöyle yapacağız, böyle yapacağız derken arkadaşlar daha sonra benden bir daha video yok. Birinci bölümden sonra ikinci bölüm kanalda yok artık. E, o şekilde işte ben ilerliyordum. Yani çekmiyordum arkadaşlar Age of Minecraft'ta ama arkadaşlar bu sezon dediğim gibi böyle bir şey yapmayacağım inşallah. <laughs> Yani çekeceğim her bölümü. E, şu an tek başımayım. Herkes çekti çünkü e, beraberdik. Yine bak orada bir değişiklik, bir şeylik yapmışım. Böyle bir anlamadım niye çekmemişim. Ben niye çekmiyorum? Niye çekmiyorsun? Salak mısın? Yani herkes çekerken. Neyse arkadaşlar işte tek başıma kaldım o yüzden. E, Anılcan falan biraz önce server'a geldi. İşte başlattı falan oyunu. Ben çünkü başlatamıyorum, benim işte bak pandik gitti diyor hatta. Yetkim falan yok. Sadece arkadaşlar pandin yetkisi var. Yani Anılcan'ın yetkisi var diye biliyorum ben. O şekilde zaten game mode e, şu game mode'a girdi, bu hile yaptı sıkıntısı da olmayacak. Anılcan da zaten güvendiğimiz bir kişi. Anılcan yani e, öyle bir şey yapmaz. Anılcan da bu arada bizim takımda. Emrecan, Anılcan, ben takımız ve karşı tarafta da Ozan, Hakan ve e, Buğra abi takımlar. O üçü biz üçümüz, onların kalesi de karşıda. Şu kalesi karşıda ama bu arkadaşlar kale olarak sayılmıyor. Yani biz bunu kale olarak saymıyoruz. Şimdi zaten anlattıktan sonra çok daha net anlayacaksınız arkadaşlar. E, zaten onların videosunu izlemişsinizdir ama izlemeyenler için tekrar ben e, mantığını anlatmak istiyorum. Arkadaşlar işte bu şekilde su ihtiyacını karşılayacağımız bir alanımız var burada. Onun dışında işte arkadaşlar burada hayvan üretimi, işte hayvan kesimi, cartçut yapacağımız alan var. Ve arkadaşlar burası, en son geleceğim buraya. Şuraya da göstereyim. E, bu şekilde arkadaşlar burayı da en sondan bir önce göstereceğim. Buraya da geçelim. Ha, şurayı göstereyim. Arkadaşlar Nether'a gitmek yok. Nether'a gitmediğimiz için bu şekilde Nether Wart falan e, şeyini buradan elde edeceğiz. E, ihtiyacımızı buradan elde edeceğiz. Yani Nether'a gitmek yok ama Nether'a gitmemizin amacı yani hepsini buradan elde edeceğiz de. Şimdi gelelim buraya. Burası ne arkadaşlar? Bu bölge ne? Bu bölge arkadaşlar özel bölge. Yani bu tip özel bölgelerde şu elimdeki bir çubuk var. Uçur beni güzelim adlı bir çubuğumuz var arkadaşlar. Buna e, şöyle bir tane alayım elime. Sağ tıkladığımızda bir yere gidiyoruz. Ama arkadaşlar mesela buna e, bu tarafta, yani şurada herhangi bir yerde sağ tıkladığımızda e, işe yaramıyor, çalışmıyor. Ama arkadaşlar bu şekilde böyle özel alanlarda, bazı özel alanlarda, onlardan bir tanesi de burası, bu büyük alan. E, sağ tıkladığımızda arkadaşlar evet bakın bir yere ışınlanıyoruz. Nereye ışınlanıyoruz sizce? E, arkadaşlar bu şekilde e, survival yapabileceğimiz bir alana ışınlanıyoruz. Yani daha deminki bölgemiz e, ve hani karşılıklı kaleler, işte bizim kalemiz, onların kalesi falan survival yapılacak bir alan değil. Hani çok sıkar yani, orada ne yapacağız yani, orada survival yapabileceğimiz bir alan yok. Ee, öyle orada dolaşacağız mı yani? Ee, onun için arkadaşlar bu şekilde çok güzel bir mantık var. Buraya geliyoruz. Survival yapabileceğimiz bir alana geliyoruz. Buradan işte e, açık bir dünyaya düşüyoruz böyle. E, burada işte maden yapabiliyoruz. Zaten madenler bakın şöyle aşağıda vardı.
Bak şurası direkt madene, cave'lere gidiyor. Yani şuralar falan bakın arkadaşlar böyle direkt madene gidiyor. Maden yapabileceğimiz, işte e, ağaç kesebileceğimiz, yine işte tamamen survival yapabileceğimiz, artık ne yapmak istiyorsak yapabileceğimiz bir alan. Burası da arkadaşlar yine özel bölgelerden bir tanesi. Bakın burası. Bu çubuk hani e, burada yine çalışmıyor bu tarafta. Sadece arkadaşlar bu özel bölgenin içine girdiğimizde sağ tıkladığımızda bizi oraya geri gönderiyor. Bu şekilde arkadaşlar bakın nasıl çıktı? Ya işte mod yani mod ama biz burada bile mod kullanıyoruz yani görmüş olduğunuz gibi bak duvar nasıl şey. Burada bile arkadaşlar modların prensi tabii ki de modlar kullanacak yani. <laughs> Onlar hiçbir şey kullanmaz onlar. <laughs> Neyse arkadaşlar e, takılıyorum yani şakasına. Zaten ilk bölümlerde hemen buraya da anlatacağım e, bununla beraber. İlk bölümlerde tamamen dostluk çerçevesinde olacağız. Yani bir kışkırtma işte bir savaş halinde falan olmayacağız arkadaşlar birbirimize karşı. Gerek karşı takımla gerek işte kendi içimizde e, kesinlikle arkadaşlar böyle hani e, kötü şeyler kışkırtma falan kesinlikle ilk bölümlerde yok. İlk birkaç bölüm arkadaşlar buraya biz kalemizi yapmaya çalışacağız. Onlar da aynı şekilde ilk birkaç bölüm arkadaşlar bu alana kale yapmakla uğraşacağız. Yani işte artık kale, e, şey e, yapı falan buraya bu şekilde yapacağız. Ha diyeceksiniz ki kocaman bir kale var, niye tekrar yapıyorsunuz? Arkadaşlar bu sayılmıyor. Bu sadece görsel amaçlı. Yani hani şuranın görsel amacını tamamlaması için e, buraya arkadaşlar biz kendi yapacağımız E, kaleyi oluşturacağız işte. Bunu saymayın. Bu yok. <laughs> Evet, bunlar sadece görsel amaçlı arkadaşlar. Bu şekilde işte buraya yapacağız. Bu bölüm e, sadece tanıtım amaçlı bu arada. Hani gidip survival yapmayacağım veya işte bir şeyler yapmayacağım. Zaten yanımda kimse de olmadığı için sıkılırsınız arkadaşlar. Bu serinin amacı işte e, beraber olmak. Hani takımımla beraber çekmek falan. Ben şu an tek çekiyorum çünkü cinsim yani özürlüyüm. O zaman çekmedim. <laughs> İlk başta çekmedim. E, şu an çekiyorum. Tek başıma çekiyorum. Tek başıma kaldım böyle. Market var arkadaşlar burada. Marketten işte T N T falan alabiliyoruz bu şekilde. Ok alabiliyoruz. Cidden çok güzel olmuş. Yani bazı takım şeyler verip e, bunları almak cidden çok e, güzel olmuş yani. altı tane diamond'da bir tane kask veriyor. Bu ne? Bu, bunu kim yaptı lan bu marketi? <laughs> Marketi kim, kim yaptı bunu? <laughs> Marketi kim oluşturdu? altı tane diamond'da bir tane kask. Mükemmel. Mükemmel değil mi yani? beş, beş tane diamond'da yapabileceğimiz şeyi evet altı tane diamond alıyoruz. Mükemmel olmuş. sekiz tane şey. Acaba bunun özelliği mi var? Ne lan bunlar? Yo, özelliği de yok. Özelliği olsa yazmaz mı? Yazar arkadaşlar. Niye bunlar böyle çok kazık bir market olmuş? <laughs> Harbiden çok kazık bir market olmuş ama neyse tamam yani zırh konusunda çok kazık olmuş cidden. E, vardır bir sebebi. <laughs> Vardır bir sebebi mutlaka. Bir de bu şekilde burada bir yünümüz var. Bizimki mavi, onlarınki karşıda kırmızı. Onların da arkadaşlar böyle bir alanı var karşıda. Onların da böyle yünü var. Kırmızı onlarınki, bizimki mavi. E, galiba savaş alanının anında e, bunlar kırılacak. Savaş anında bunlar kırılacak. E, öyle biliyorum. Tam bilgim yok bunun hakkında. Şunun hakkında tam bilgim yok ama bu şekilde arkadaşlar onlarda da bunun kırmızısı var. Bizde bunun mavisi var. Kendimizinkini kıramıyoruz. Evet, kendimizinkini kırmayı denedik. Emrecan'ın videosunda denedik arkadaşlar bunu. Biz böyle boş boş şeyleri deniyoruz çünkü hep biliyorsunuz yani bizi. E, denedik ama olmuyor. Kardeş ne yapıyorsun şeyi geliyor aşağıdan. E, bu şekilde arkadaşlar kendi yünümüzü kıramıyoruz yani. Onu da e, söyleyeyim. Bu şekilde bir crafting table'ımız var. Bakalım ne yapabiliriz şimdilik. Dur bir e, taş kazmamız var mı? Taş kazmamız varmış. <laughs> Kazmanın ismini de koymuşum gereksiz.
<laughs> Kazmanın ismini gereksiz koymuşum. Bunu geçen bölüm e, yapmıştım. Anılcan'ın videosunda yapmıştım. E, o şekilde arkadaşlar, yani bu bir tanıtım e, gibi düşünün. Tanıtım videosu olarak düşünün. Bu şekilde burada işte hayvanlarımız var. Üretim falan burada olacak. Bu şekilde gideyim de bir dakika. Bir kas, kasem var mı benim? Kasem yok değil mi? Gideyim kase yapayım kendime. Şu kırmızı ineklerden ben bir çorba elde edeyim ya. Ben niye bu kadar aç, çok acıkıyorum değil mi? Bayağı acıkıyorum yani. O yüzden gideyim bence bir yemek kaynağımızı sağlamlaştıralım değil mi? Evet, şu an henüz kimse onlardan faydalanmazken biz şöyle hemen kasemizi yapalım arkadaşlar. Dur bir dakika, yapamadık ha. Şöyle kasemizi yapalım. Tamam, dört tane kasemiz var. Bunları hemen dolduralım yani. Yiyelim, yiyelim yani, içelim. <laughs> Selamun aleyküm hayvan kardeşlerim. Ee, ben geldim. Bir dakika, işim sadece sizle. Evet, kırmızı inekler, mushroom cow'lar, gelin bakayım. İşim sadece sizle. Ne oluyor lan? Savaş zamanı diyor lan. Ana yo, serverda kimse yok. Herhalde hata oldu. Savaş zamanı falan diyor ha, manyağa bak sen. Aa. Savaş yok. Dur daha ilk bölümlerdeyiz. Savaş mavaş yok şu an. Savaşmıyoruz. Tavuk kardeş ne yapıyorsun? Nasılsın? <laughs> Aslanım benim ya. Şu tipe bakar mısın ya canım benim. Çok teşekkür ediyorum et için. Tamam, ben onu pişirip yerim ileride. Domuz kardeş sen ne yapıyorsun? Nasılsın? İyisin inşallah. Domuz kardeş. <laughs> Domuz kardeş gel bakayım buraya. <laughs> Domuz kardeş gel. <laughs> Ben geri zekalıyım. Emrecanlar benim ağzıma edecek. Arkadaşlar iki tane domuz vardı. İkisini de kestim. Bu ne demek oluyor? Evet. Domuz üretemeyeceğiz bundan sonra. <laughs> Domuzları çiftleştirecektik. Ben onları ikisini de kestim. Ben geri zekalıyım. <laughs> Ben tam bir salağım cidden. Olsun tamam. Hallederiz. Bir şekilde hallederiz. <laughs> İki tane domuz vardı, ikisini de kestim lan. Aa. Evet arkadaşlar, Age of Minecraft'ımız bu şekilde ilerleyecek. Bu şekilde işte bizim alanımız var. Onların alanı var. Oraya kalemizi yapacağız birkaç bölüm. Ondan sonra işte savaşacağız, savaşacağız, cartürt bir şeyler yapacağız. Güzel bir seri olacak arkadaşlar. İnşallah e, seversiniz. Severek takip edersiniz. E, kendinize iyi bakın diyorum. Bu bölümlük bu kadar. Bu zaten bir tanıtım bölümüydü. İkinci bölümde, üçüncü bölümde, dördüncü bölümde inşallah görüşmek üzere. İnşallah çekerim yani. İnşallah geçen sezonlardaki gibi bir bölüm çekip bırakmam. <laughs> Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.